Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası permütasyon konusu set beş yüz otuz beş birinci soru. Cansu A noktasındaki evinden B noktasındaki okuluna gitmek istiyor. Çizgiler iki yer arasındaki yolları göstermektedir. Yollar üzerindeki mavi işaretli yerlerinde yol çalış-, yol çalışması olup buralardan geçilememektedir diyor. Buna göre Cansu evinden okuluna en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi arkadaşlar burada, e, tüm durumdan, e, X ve Y yollarını diyelim ki şuraya X diyelim, şuraya da Y diyelim. X ve Y yollarını kullanarak, e, gittiği yolları çıkarırsak tüm durumdan mutlaka, e, kullanılmadığı, e, kısımları bulmuş oluruz. Dolayısıyla tüm durumdan arkadaşlar şöyle eksi X ve Y'yi kullandığı kısımları çıkaralım. Şimdi tüm durumumuz arkadaşlar bu tarz tablolu sorularda şöyle yatay ve düşey sütunlara, e, isim verirsek A, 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 B, B, B şeklinde beş A, dört B tekrarlı permütasyon arkadaşlar. Toplamda dokuz faktöriyel bölü tekrarlarından dolayı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel, pardon beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Eksi, şimdi x'i kullandığımızı düşünelim arkadaşlar şöyle. İlk önce A'dan şu kısmı kullanacak. Sonra da B'ye geçmek için bakın şu kısmı kullanacak. Şimdi öncelikle şu kısım bir, iki, üç, dört tane. dört faktöriyel, üç tane A'nın değişimi. üç faktöriyel zaten B bir tane olduğu için bir. Onun dışında arkadaşlar bir de şu kısmı düşünürsek bir, iki, üç tane B, iki tane A'dan beş faktöriyel çarpı bunların kendi aralarındaki değişimleri dedik. Bir de Y'ninki var arkadaşlar. Y'ninki de şu A'dan direkt şöyle şu kısım Y'ye, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bir de zaten şurada Y'den direkt B'ye gideceği için bir faktör, şey, bir, e, durum. Bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar en son sonucumuz yetmiş bir çıkıyor. Cevabımız D şıkkı. İkinci soru. Kerim'in mavi, kırmızı ve sarı olmak üzere üç farklı renkli kumbarası vardır. Kerim kumbaralarına bir T L'lik metal paralar atmaktadır. Bir süre sonra kumbaraların üçünü de açınca içlerinden çıkan paraların toplamı yirmi sekiz T L olmuştur. Babası Kerim'e hangi kumbarasına daha çok para attığını sorunca Kerim kumbaralarımı açtığımda demiş. Mavi kumbarama en az sekiz, sarı kumbarama da dokuz demiş ve, e, pardon kırmızı kumbarama yedi ve sarı kumbarama da dokuz lira çıktı şeklinde bir cevap vermiş. Buna göre diyor yirmi sekiz T L'nin kumbaralara dağılımı kaç farklı şekildedir? Şimdi şunları topladığımızda arkadaşlar yirmi dört T L oluşuyor.
Ama e, toplam para yirmi sekiz olduğuna göre yirmi sekizden yirmi dörde çıkarırsak dört T L'lik bir fark var ve bu üç kumbaraya bu dört T L'nin nasıl dağılacağını göstereceğiz. Bu da arkadaşlar ayraç yöntemiyle olacak. Yani mavi, kırmızı ve sarı kumbaralar olsun. Şu noktaları da şöyle para olarak düşünürsek dört T L. Burada herhangi bir ayraç yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, yani nereye çizdiğinizin bir önemi yok. Burada da yine bir te- tekrarlı permütasyon var. Yani dört farklı mesela oyuncağın üç farklı çocuğa verilmesi falan gibi. Aynı tarz mantık. Dolayısıyla şunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane <clears throat> elemanımız var nokta ve ayraç bölü. dört tanesi noktaların tekrarı, iki tanesi de ayraçların tekrarı olacak. Yani dört lira üç kumbaraya ne kadar, nasıl dağılır mantığı. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar sonucunda on beş cevabını bulmuş olacağız. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru. Mine'nin eviyle okul arasındaki derinliği çok olmayan bir dere vardır. Mine'nin annesi Selma Hanım kızının okula rahat bir şekilde gidebilmesi için dere üzerine yukarıdaki gibi taşlardan aralıklı bir yol yapmıştır. Mine her seferinde bir taşın üzerinden sağındaki veya hemen yukarısındaki taşın üzerine adım atmaktadır. İşte Mine'nin bir hareket şeklini vermiş. Buna göre diyor Mine evinden okuluna kaç farklı şekilde gidilebilir? Bu da arkadaşlar tablolu sayma yöntemlerinden birisi aslında. Yani tek tek köşeleri sayarak arkadaşlar toplam kaç yoldan gideceğini buluyoruz. Şimdi şöyle diyelim. Şuradan başlıyor şöyle bir yolla. Şuraya gidebileceği arkadaşlar tek yol var. Şöyle bir. Şuraya ulaşabileceği yine bir yol var. Şunlar da aynı şekilde şöyle bir ve bir yolla ulaşılabiliyor. Şu noktaya arkadaşlar, şuradaki noktaya iki yolda. Tekrar şu alttakini de yine sayarsak arkadaşlar şurası üç yol ve şurası da üç yolla ulaşılıyor. Şuradaki iki yukarıya gene iki diye devam edecek. Ama şuradaki iki ile üçün çakıştığı noktada toplam beş yol. Yani şu köşeleri toplayarak gidiyorsunuz. beş ile üçü topladık. Şurası sekiz yol. Şurası tek olduğu için yine sekiz yol. Şuradaki yukarıya tek yine beş yolla çıkacağı için burası beş. sekiz ile beş toplarsak şurası on üç. on üç ile sekizi toplarsak şurası yirmi bir. Burası yine tek yön olduğu için yirmi bir ve yukarıda yine tek yön olduğu için yirmi bir sonucuna ulaşmış oluruz. Cevabımız C şıkkı olur.